Tamam da anlatın da bilelim.
Cesedini bulduğumuz Olga mankenlik vaadiyle İstanbul'a getirilmiş. Kandırılmış yani kızcağız. Ahlak masasından öğrendik ki bu kadınları Ukrayna'dan getiren Vedat adında bir Türk. Yani küçük çapta bir çetesi var.
Fuhuş çetesi mi?
Yani pek öyle değil. Daha ziyade gasp ve şantaj çetesi.
Büyük otellerde iş adamlarına kanca atıyorlar. Lobide veya barda tanışıyorlar. Samimiyet kurunca da odaya çıkıyorlar. Bir şekilde adamları bayıltınca da kredi kartlarına, çek defterlerine el koyuyorlar.
Vay be. Öğrendik ki rahmetli Olga çeteden çıkmak istemiş. Ablası Valeri'ye gizlice mesaj atmış. Gelip kendisini kurtarmasını istemiş. Ama ablası yetişemeden ölmüş zavallı.
Bu çeteye suçüstü yapmak gerekiyor. Valeri yaralı. Olga rahmetli. Çeteye çalışan başka kız var mı?
Bu ikisinin kuzeni var. O da çete üyesiymiş. Adı Anna.
Bu kızı bulursak çeteyi de bitiririz müdür. Kadının resimlerini otellere dağıttık. Görüldüğü yerde bize haber gelecek.
Selam.
Selam.
Oturabilir miyim?
Tabii buyurun. Ne alırsınız?
Saf bir kokteyl iyi gider.
Siz? Aynısından olsun. Kokteyliniz hemen geliyor. Zahmet etmeyin, ben alırım. Buyurun.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Alo, komiserim. Fotoğrafını yolladığınız kadın şu an bizim otelde.
Arkadaşlar polis. Kimse kalkmasın. Arama yapacağız. Lütfen kimlikleri çıkarın. Kimlikler lütfen.
Ne oluyor kardeşim? Ne yapıyorsunuz?
Burhan sen misin?
Evet.
İşletmeci burada. Kelepçe takın arkadaşa. Kelepçe takın.
Allah Allah. Niye yahu, ne yaptık?
İhbar var. Mekanı arayacağız. Tamam?
İtiraz etmeyin, işimizi yapalım arkadaşlar. Eda, hanımefendiyi de alın. Gelin böyle.
Gel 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 gel. Gel.
Müşteriler dışarı, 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 dışarı. Çık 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 çık.
Bu ne şimdi ya?
Bari suçumuz ne onu söyleyin.
Onu sonra tebliğ ederler size.
Arkadaşlar mekanı kapatıyoruz.
Sebep?
Böyle gerekti. Tamam.
Delirtecek misiniz siz beni kardeşim? Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Patron, bir şey yapsana.
Çalışanlarımdan ne istiyorsunuz? Bari onları rahat bırakın.
Çok konuşuyorsun Burhan. Az konuş. Hadi.
Ya. Burhan abinin mekanı bastılar. Herkesi aldı polis. Haberiniz olsun.
Hadi toplayın herkesi. Toplayın herkesi. Araçları hadi. Hadi.
İşte bu çocuk. Muhib'e çalışır. Bakın şimdi havaya uçurdu.
Yemi yuttular yani işte. Hadi hadi hadi.
Hadi hadi hadi.
yüz bir numaralı oda. Başkomiserim.
Tamam.
Buyurun.
Aç kapıyı çekil. Geç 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 geç. Şşş. Kaldır elleri. Kaldır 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 kaldır.
Ben bir şey yapmadım.
Kaldır.
Gel. Dön. Bir şey yapmadım demek ha? Bu cüzdan ne o zaman?
Nefes alıyor abi. Bayılmış sadece.
Sen yine de bir ambulans çağır.
Bilinen otele acil ambulans istiyoruz. Tekrar ediyorum.
Çok içti, ondan bayılmıştır.
İçkisine ilaç atarsan tabii bayılır.
Ben bir şey yapmadım.
Bak boşuna nefes tüketme. Tamam? Göz altındasın.
Ey maşallah. Burhan'a bak be.
Yapmış dünyalığını. Onun parası değil. Muhip'in parası bunlar. Uyuşturucu parası yani.
O zaman sıra sende. Tamam mı? Anlaştığımız gibi. Hata yapmak yok.
Tamam, merak etme sen.
Yemin et.
Ya Allah belamı versin. En az on polis saydım. Burhan abiyi bile aldılar. Hem de kelepçeyle.
Ulan. Lan mahvolduk resmen ya. Alo.
Benim Nimet.
Nimet. Seni almadılar mı?
Bir şekilde yırttım. Sizin para da yanımda.
Oh çok şükür. Muhip Başkan canımı okuyacaktı vallahi.
Neredesin söyle.
Yok yok sen gelme. Bize yerini söyle biz gelip alalım parayı.
Yerini söyle diyor. Adres diyor. Tamam veriyorum.
Adres ver.
Dinle o zaman. Veriyorum adresi.
Ben birkaç saat yokum. Teknenin birkaç saat işi var. Onu halledeceğim. Sakın dışarı çıkayım deme.
Merak etme. Dünkü çocuk yok karşında.
Ben tedbirimi alayım da. Kader.
Buyur abi.
Bir şey lazım mı dışarıdan?
Yok abi, her şey var.
İyi.
Ya Kader. Bir çay demlesen de içsek.
Demlerim Derman abi. Kendi kendine bayıldı. Ben yapmadı bir şey.
Ya kes palavrayı kes. Kamerada cam gibi görünüyorsun kızım. Adamın içkisine ilaç atmışsın.
Korhan'a kumpas kuran bu kadının içinde olduğu çete. Ama kadın olayın içinde mi yoksa o da çetenin mağduru mu anlayamadık.
Birazdan çözülür. Ama bana pek mağdur gibi gelmiyor. İşin içinde büyük paralar var. Bu da bir şekilde almıştır payını.
Yaptım kabul. Ama zorladılar beni. İsteyerek yapmadım.
Kim yaptırdı? Konuşsana kızım. Kimi koruyorsun?
Çeteyi koruyor başkomiserim. Demek ki bu da çetenin içinde.
Ha?
Hayır değilim. Beni kullandılar.
Kızım kim kullandı? Kim? Konuş o zaman. Senin koruduğun çete Olga'yı öldürdü. Neredeyse Valeri'yi de öldürecekti. Kim yaptı? Söyle.
Vedat. Vedat yaptı. Hepimiz.